Merhabalar. Lay.assyst programında pastal çizim işlemlerini bu videoda gerçekleştireceğiz. CAD ekranında çalışma aşamaları bittikten sonra, yani CAD Assyst programında kalıp çizimi, stil dosyası ve ardından pastal hesaplama dosyaları bitirdikten sonra Lay.assyst programı içerisinde pastal tasarımı gerçekleştirebiliyoruz. Lay.assyst ekranında şu an gördüğümüz gibi ekran ana iki bölümden oluşuyor. Üstteki küçük alan asorti alanı, yani kalıp parçalarının yer aldığı alan. Alttaki geniş alan ise pastal çizimini gerçekleştirdiğimiz alan. Üstte menü alanı bulunmakta ve en altta da pastal bilgilerinin yer aldığı istatistik, pastal bilgisi, kalıp bilgisi, ilave bilgi ve fonksiyon bilgisi gibi çeşitli veri hesaplamada kullandığımız bilgiler alanı yer alıyor. Şimdi örnek model üzerinden yaptığımız ana kumaş pastalımızı Lay.assyst ekranına çağıralım. Dosya, okuyu tıklıyoruz. Dosya adı kısmına 3719 modelinin ana kumaş pastalı için oluşturduğumuz bir numaralı pastalın ismini yazdık ve yıldızı koyup Enter'a bastık. Ve bu dosyamızı seçip Open diyoruz. Bu ekranda gördüğünüz işte kalıp parçalarını gördüğünüz alan asorti alanı. Burada pastal hesaplama dosyasındaki asortide koyduğumuz bedenlere ait olan tüm kalıp parçalarını burada görüyoruz. Yani 34'ten 44'e kadar tüm kalıpları burada yer alıyor. Ve bu modelde ana kumaş pastalında önden bir adet, arkadan iki adet ve kemerden bir adet bulunuyordu. Yani bir bedende toplam 4 kalıp parçası var. Ve şu an bizim 34'ten 44'e kadar olmak üzere toplam 6 bedenimiz var. Bu bilgileri de pastalın altındaki istatistik alanında görebiliyoruz. Toplam 6 beden olduğunu bundle'lar yazan kısımda 6 olarak görüyoruz. Bir bedende toplam 4 adet kalıp parçası, 6 bedende de 24 adet kalıp parçası olduğunu toplam kısımda görebiliyoruz. Ve pastal çizimi bittikten sonra da yerleştiği ile toplam kısmının değerlerin aynı olması gerekiyor ki yerleşmeyen herhangi bir kalıp parçası kalmasın. Pastal bilgisi kısmına baktığımız zamansa burada pastal hesaplama kısmında yine bilgi olarak girdiğimiz kumaş eni bilgisini burada görürüz. 147 santim olarak. Ve bir kalıp parçasının üzerine geldiğim zaman mouse'la yine ekranın altındaki kalıp bilgisi kutucuğunun içerisinde parçanın ismini, şu an üzerinde bulduğum kalıp parçasının bedenini, mesela yer değiştirelim, burada arka 40 beden olarak görüyoruz gibi bilgileri burada yer alabiliyor.
Şimdi asorti alanındaki kalıpları sol tık ile yakalayıp ardından pastal çizim alanına mouse ile hareket ettirerek işlemleri gerçekleştireceğiz. Kalıp parçasının üzerine mouse ile geldiğim zaman artı işareti görünümdeyken sol tık alanıyla kalıp parçasını aşağı doğru mouse yardımıyla getiriyorum. Ve kalıp parçası şu an pastal çizim alanında yer alıyor. Seçtiğim kalıp parçası. Ve yerleşmemiş, yani sadece dış çevresini görüyoruz. Biz bu kalıp parçasını pastal alana yerleştirmek istiyorsak, yerleştirmek istediğimiz alana doğru mouse'u sol tıka basılı tutarak bu çıkan ok yardımıyla yönlendirmesini yapacağız. Ve şu an yönlendirdiğime göre sol alta yerleşecek. Bunu sağ yine sol üste yerleştirebilirim. Ya da herhangi bir yerde bırakmak istiyorsam direkt kalıp parçasını sol tıkla istediğim yere bırakabilirim. Şu an biz bunu sol alt köşeye doğru yönlendirelim. Ve bu şekilde de artık o kalıp parçası içi dolu hale geliyor renklendirme açısından ve yerleşmiş bir kalıp parçası oluyor. Başka bir kalıp parçasını seçelim. Şimdi hav yok olarak biz belirlemiştik bu pastalımızı dosyasını hesaplarken. Bu da şu anlama geliyor. Kalıp parçaları 180 derece dönebilir. Bu işlem için de klavyeden küçük U harfini kullanıyoruz. Mouse ile o kalıp parçasının üzerine geliyorum. Yerleşmiş ya da yerleşmemiş olması önemli değil. Şu an mouse ile o kalıp parçası üzerindeyken klavyeden U harfine bastığım takdirde de bu kalıp 180 derece dönüyor. Ve özellikle bu tarz etek gibi, yani birbirine geçebilecek kavisler olan parçalarda bu 180 derece dönmeyi eğer ki kumaşta herhangi bir hav yönü yani ya da bir desen yönü yoksa yapabiliriz. Önemli olan şey düz ipi değiştirmemek. Eğer ki pastalda herhangi bir gereklilikten ötürü düz ipi farklı açılarda değiştirmek istiyorsak çevirme oranı dediğimiz bir fonksiyonumuz var. Bunun için menü kısmından düz ip çevir, çevirme oranını tıklıyoruz. Şu an zaten 180 derece olduğunu burada görebiliyoruz. Bu açılan pencereye 45 yazalım. Derece olarak kaç derece çevirmek istediğimi yazıyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi örnek veriyorum. Bu kalıp parçasını yine mouse'la çektim ve üzerinde küçük U'la bastığım takdirde artık 45'er derece dönüş alıyor. Ve her bir tekrarda bastığım zaman tekrar 45 derece dönecek. Ancak bu durumda bu kalıp parçasının farkındaysanız şu an üzerinde kırmızı bir çizgi var. Bu düz ip çizgisi. Yani düz ip çizgisi şu an bozulmuş oluyor.
Bu tarz döndürme işlemlerini kumaşta herhangi bir desen yoksa, özellikle düz renk kumaşlarda ve kalıpların modelin içinde kalacak olan bir kalıp parçası, yani mesela iç manşet ya da koldaki küçük biye ya da cep kapağının altları gibi olan çok küçük parçalarda pastal boyunu verimliliği olumlu yönde etkileyecek ise bu tarz işlemler onay alınarak yapılabilir. Şu an mesela bu işlemi 45 derece için yaptık. Biz bunu 90 derece de yapabiliriz. Bu sefer bu kalıp parçası tabii şu an 45 derecede yerleştiği için o şekilde kaldı. Bu kalıp parça üzerinde yapalım. Şu an mesela 90 derece dönüyor. Şimdi 45 dereceyi tekrar ayarlayalım ki 45 derece olarak döndürdüğümüz şu kalıp parçasının normal x ekseni üzerindeki düz ipine getirelim. Ve bizde hav olmadığı için 180 derecelik dönüş iznini gerçekleştirelim. Artık sadece bu şekilde dönüş yapacak. Pastal yerleştirme işlemine gelecek olursak da genellikle büyük parçalardan başlayarak pastal tasarımını gerçekleştirebiliriz. Burada parçaların şekillerine göre bu işlem değişiklik gösterebilir. Şimdi bu kalıpları yerleştirme şöyle yapalım. Çok düşünmeden. Gibi. Artık bir yerden sonra da farklı kalıpları alıp artık yer değiştirme işlemi yapmak isteyeceğiz. Bu durumda da örnek veriyorum. Kalıp parçalarının birbiri içerisine geçme gibi çizimde bir yerden sonra deneme. Çünkü bu bir aslında ihtimalleri, yerleşme ihtimallerinin deneme şekli, tasarım. Bu durumda bazen buradaki çizim alanındaki kalıp parçalarını asorti alanına geri göndermek istiyoruz. Eğer ki tek bir kalıbı göndermek istiyorsak mouse ile o kalıp parçasının üzerine gelip klavyeden sıfıra tuşladığımız zaman o kalıp parçası asorti alanına geri gidiyor. Bu şekilde üzerine gelip sıfıra tuşluyorum. Eğer ki pastal alanındaki tüm kalıp parçalarını hepsini asorti alanına göndermek istiyorsam o zaman menüdeki geri park, hepsi geri seçeneğini tıklayabilirim. Bu durumda artık çizim alanındaki tüm kalıplar hepsi asorti alanına geri gitmiş oldu.
Eğer ki önceden çizilmiş bir pastalın referans olarak kullanmak istiyorsak, yani ona göre tekrar bir farklı bir modele çizimini yapmak istiyorsak, bunun için de menü alanından dosya, referans pastal tıklayıp artık buradaki referans almak istediğimiz pastalın ismi neyse onu seçip rastgele seçelim şu an. Diyelim ki bu olsun. Tabii bunu önceden seçin. Çizilmiş olması gerekiyor. Şu an bakın önceden çizimi tamamlanmış bir pastal dosyası ikinci ekran olarak açıldı. Referans pastal adı üstünde buradaki çizimi kullanarak şu an mevcut olan çizimimizi gerçekleştirebiliriz. Bu tamamen ihtiyaca göre değişiklik gösteren bir durum. Şimdi bizim buna bir ihtiyacımız yok. Kapatalım. Eğer pastal alanı sağa sola kaydırmak istiyorsak ya da asorti alanını mouse'un orta tuşuyla sağa sola kaydırabiliyoruz. Pastalın bütününü görmek istiyorsak onu biraz sonra pastalı çizdikten sonra yapalım. Pastalın boyu çok uzadıysa, yani çizim bittikten sonra Kontrol artı K tuşuna birlikte basarak tüm ekranı görebiliriz. Şimdi pastal çizimimizi gerçekleştirelim. Öncelikle büyük bedenden başlayalım. Ve 180 derece döndürmeyi de kullanabilirim. Bakalım kemer buraya girecek mi? 44 için girmiyor. 42'yi alalım o zaman. 42'nin arkasını. Kemer kalıbı oraya girecek mi diye deniyoruz. 42'de de girmedi. Yani bu ikisini şu an kullanamadım. O zaman 40 bedenin arkasını almak istiyorum. Tekrar deneyeceğim. Ve şu an kemeri oraya yerleştirebildik. Ve aslında en büyük kemer kalıbını alabilirim. Onu bir deneyelim. Şu an 44 bedende kemeri yerleşmiş oldu. Şimdi farkındaysanız bu kalıp parçalarını yukarıya gönderebiliriz. Çünkü çizim alanımızı etkiliyor. Şimdi önlerden devam edelim. Mümkün olduğu kadar eğer ki herhangi bir hav yok seçtiysek kalıp parçalarını birbiri içerisine geçirmeye gayret gösteriyoruz.
Mesela şu an pastalın tüm kalıpları yerleştirdiğimizi asorti alanında görebiliyoruz. Ve bunu kontrol amaçlı istatistik bilgi kısmına baktığımız zaman da yerleşti de 24, toplamda da 24. Yani yerleşmeyen kalıp parçası yok anlamına geliyor. Ve pastalın en sonundaki çizim alanının en son kalıbın hizasında olan da zaten yeşil çizgide pastalın şu an geldiği en sondaki uzunluk bilgisi. Yani pastal bilgisi alanına baktığımız zaman uzunluk olarak 403.1 santim görüyoruz. Yani bu pastalımızın şu an uzunluğu. Bu ilk defa çizim için yaptığımız bir yerleşim olmuş oluyor. Bunu bir kaydedelim. Çünkü şimdi şu an mesela kırmızı beden 36 arka yeşil çizgiye dayanmış durumda. Ve ben bu kalıp parçasını alıp buraya yerleştirdiğim an yeşil çizgi artık bakın yer değiştirdi. Ve yanına bir de pembe çizgi eklendi. Ve pembe çizgi şu anlama geliyor. Önceki çizimdeki pastal boyu, yani biraz önceki yaptığımız pastal boyu idi. Ve diyor ki şu yeşil çizgi pembe çizginin solunda demek de şu olmuş oluyor. Daha kısa bir pastal çizdik. Yani aslında daha az kumaş harcadık anlamına geliyor bu. Ve pastal çizimini yaptıktan sonra da pastal bilgisi alanında verimliliği görebiliriz. Şu an bizim çizdiğimiz pastalın verimliliği 81.9. Kalıp parçaların çok olmadığı durumlarda verimlilik biraz 85'in altında olabilir. Çünkü burada herhangi küçük parçalar yok, boşlukları yerleştiremiyoruz. Bu sebepten ötürü burada birkaç deneme daha yapalım. Mümkünse eğer bakalım yer değişikliği yapabilecek miyiz? Bunu da bir kaydedelim. Küçük de olsa mesela yer değişikliği oldu. Bu şekilde pastal çizimini deneyerek aslında gerçekleştirebiliriz.
Ve bazen kalıp parçalarını biz mouse'la sürüklüyoruz. Ancak bunu elle bazen sürüklerken tam olarak yerleşmemiş olabiliyor. Bu durumda da klavyedeki 2, 4, 6, 8 tuşlarını kullanarak, yani 2, 4, 6, 8 sırayla aşağı, sol, sağ ve yukarı olmak üzere 2'ye basıyoruz, 4'e basabiliriz, 6'ya ya da 8'e bastığımız zaman kalıp parçalarını bu tuşlarla da yön verebiliyoruz. Şimdi şu kalıp parçamızı şöyle biraz daha sıkıştırmaya gayret gösterelim. Hatta şunu deneyelim. Burada arkadaşlar tecrübe önemli. Pastal çizimi eğer ki elle çizim yapılıyorsa, yani otomatik pastal kullanılmıyorsa pastal çiziminde tecrübe önemli bir detay. Ve vakit varsa bu denemeleri elbette ki işletmelerde gerçekleştirebiliriz. Şu an mesela bir önceki yaptığımız pembe çizgi çok daha iyi imiş. Onu burada görebiliyoruz zaten. Şunu yapabiliriz. Mesela kemerleri yer değişikliği yapalım. Küçük bedenle büyük bedenleri. Böylelikle bu kalıp parçasını daha yukarı çekebiliriz. Çünkü kemerlerin uzunluğundan sonra aslında boşluk kaldığını fark ettim. Evet, ne yaptık? Yeşil çizgiyi daha sola taşımayı başarabildik.
Şu an daha da iyileşmiş durumda. Bu şekilde sevgili arkadaşlar iyileştirme denemeleri gerçekleştirebiliriz. Şimdilik burada bırakalım. Şimdi dedik ki tüm kalıp parçaların yerleştirme işlemini tamamladık. O zaman artık pastal bilgileri kısmındaki verileri kullanalım. Şimdi pastal bilgisi kısmındaki uzunluk verisini kullanarak şu an bizim pastalımız uzunluğu 393.14 santim. Bu veriyi kullanarak gerçekleşen şu pastal için gerçekleşen birim kumaş sarfiyatını hesaplayabiliriz. Bunun için dokuma kumaşları için kullanacağımız formül şu olacak. Gerçek birim metrajı hesaplamak için pastal uzunluğunu bundle'lara böleceğiz. Yani bu pastal için bu hesaplamayı yapacak olursak pastal uzunluğumuz 393.14 santim. Bundle'lar alanında 6 yazıyor. 393.14'ü 6'ya böldüğümüz zaman bu pastalımızın için gerçekleşen birim kumaş metrajı, dokuma kumaşı için bu formülü kullanabiliriz. Ve sonuç 65.52 santim olmuş oluyor. Yani bir adet ürün için kullanılacak olan kumaş 65.52 santim. Ve bunu da metreye çevirirsek 0.655 metre yapmış oluyor. Eğer ki şu an örnek üzerinden konuşacağız. Zaten bu ürünümüz bizim dokuma kumaştı. Ancak örme kumaş için de kumaş sarfiyatı nasıl hesaplanır şeklinde örneği de bu pastal üzerinde değerlendirelim. Pastal bilgileri kısmından. Örme kumaş için ise gerçekleşen birim gramajı hesaplamamız gerekir. Bunun için de alttaki bilgiler kısmındaki ilave bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Ve toplam kalıp alanı bilgisi lazım. Bir. İkincisi kesilecek olan kumaşın kumaş gramajı bilgisi gerekmekte.
Ve bundle'lar. Bunun için de gerçek birim gramajı hesaplamak için gereken formül ise gerçek birim gramaj için toplam kalıp alanını kumaş gramajıyla çarpacağız ve çıkan değeri de bundle'lara bölmemiz gerekiyor. Sadece örnek teşkil amaçlı yapalım. Şimdi bizim bu kumaş için farz edelim ki toplam gramajımız 220 gram bölü metrekare olsun. Toplam kalıp alanı 4.8 çarpı 220 dedik. Bölü 6 dediğimiz zaman 176 gram bölü metrekare çıkmış oluyor. Bir adet ürünün birim gramajı. Bunu da kilograma çevirmek istiyorsak 1000'e böleriz. Ve cevap da 0.176 kilogram bölü metrekare olarak karşımıza çıkabilir. Ve çizimi tamamladığımız için de dosya pastal sakla dediğimiz takdirde de pastalımızı kaydetmiş oluyoruz. Pastal çizim işlemlerini tamamladık.